Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle güzel bir e, örnek yapacağız. Kenar örneği. Her şeye yakışan arkadaşlar, çok şık, ince bir örnek. Siz de gördüğünüzde anlayacaksınız. Şöyle bakın, iki tane zincirimi çekip hemen örneğime başlamak istiyorum arkadaşlar. Şöyle buradan başlayacağım. Köşeyi de yapalım istiyorum çünkü. Bakın şöyle sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincirimi çektim. Bakın şu şekilde altı çekeyim arkadaşlar. İki sefer doluyorum. Hemen şu e, üçüncü zincirime battım. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir çektim. Tekrar aynı yere batıyorum. iki, iki, iki çektim. Şu şekilde arkadaşlar şeyimi yaptım. Şimdi başına doluyorum. İki sefer aynı yere batıyorum. iki, iki çektim. Bakın bunu bıraktım. Tekrar iki sefer doluyorum ve şöyle birazcık daha arasını açabiliriz. Şuraya batacağız. Şöyle. Şöyle arkadaşlar bakın. İkisini bir, ikisini bir. Bakın elimde üç tane ilmeğim kaldı. Onun üçünü de bir çektim. Bir, tekrar yapayım. Bir, iki, üç zincir çektim. İki sefer doluyorum ve bunun içine iki, iki, iki çekerek trabzanımı yapıyorum. Şöyle. İki sefer doladım. Aynı yere battım. İkisini bir, ikisini bir çektim. Bu ikiyi bıraktım arkadaşlar. Tekrar doluyorum ve şöyle iki, iki çektim. Bakın üç tane ilmeğimi de aynı anda çekiyorum. bir, iki, üç zincir ve burayı dolduruyorum. iki, iki, iki diye.
İki sefer doladım. Aynı yere batıyorum. iki, iki çektim. Şöyle ikisi kaldı bakın arkadaşlar. Onu da iki tane çekip şöyle şöyle bakın arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi şöyle bakın, tekrar aynı bir, iki, üç köşeye geldik. Aynı işlemi tekrar yapıyorum. Şu şekil başını iki sefer doladım. Tam ortaya bakın arkadaşlar battım. Şöyle şurayı kurtaralım bir saniye. Şöyle battım arkadaşlar. Şu tam <clears throat> tepeye batıyorum. Tepeye battım. Bunu çıkarttım. Bakın böyle. iki. Bunu da aldım böyle. Şu şekilde kapattım. Burada bekletmiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir yapıyorum. Ve şu şekilde ilk başta yaptığımız gibi şöyle, pardon, iki sefer dolayacağız. Şöyle iki, iki, iki yapıyorum. Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar başını iki sefer doladım. Şöyle aynı yere battım. iki, iki, iki çektim. Bir saniye arkadaşlar. Şu ipimi bir ayarlayayım. Arkadaşlar ipim biraz şey oldu, onu düzelttim. Şimdi şu hoşuma gitmedi arkadaşlar. Şurayı böyle yapmayacağım. Şöyle yapacağım. Orası biraz yüksek kaldı. üç zincir çektim ve burayı dolduruyoruz. Trabzanımızın şu ikili kanadını arkadaşlar iki sefer doladım, pardon. Şu araya batarak, şu ara var ya arkadaşlar, ben batamadım tabi.
Allah. Şu araya batmam gerekiyor. Biraz sıkı yapmışım, batamıyorum. iki, iki, iki. Şu şekilde yaptım. Bu sefer daha iyi oldu. Yüksek olmuştu. Hoşuma gitmedi. Başını doladım ve buraya trabzanımı yapıyorum. Şu şekilde arkadaşlar. bir, iki, üç zincir. Yine aynı şekilde burayı da dolduruyorum. bir, iki, üç. Bakın şöyle. Başına doladım. Aynı yere batıyorum. iki, iki çektim. Bunu bekletiyorum. Devam ediyorum. iki, iki, şöyle üçünü bir çektim. Bakın arkadaşlar, köşemiz bu şekilde oldu. Şimdi tekrar göstereceğim. üç tane zincir çektim ve burayı iki sefer dolamayı unutuyorum arkadaşlar. Tekrar dolduruyorum. üç tane doldurdum. İki sefer doluyorum. Bakın tekrar aynı yere batıyorum. Tra iki tane iki trabzanımı ikişer çektim. iki tane bıraktım. Tekrar iki sefer doladım ve şöyle battım. iki, iki çektim. Şu üç tane ilmeğimi de aynı anda çekiyorum. bir, iki, üç zincir ve şura arkadaşlar, şurada yaptığım yeri yine iki sefer dolamayı unuttuk. Dolduruyorum. Bu iplerin de böyle arkadaşlar böyle sıkıntısı var bu iplerin, gıcık ediyor insanı. Katı çıkıyor. Evet, bakın bunu da yaptık. Şimdi iki sefer doladım. Aynı yere battım.
İkişer ikişer çekiyoruz. Bunları bıraktım. Tekrar bıraktım. İki tane doladım. İki, iki çektim. Ve bunun hepsini bir çekiyorum. Şöyle örneğimize bakalım. Şu şekilde. Çok güzel bir örnek arkadaşlar. İnşallah burada sıkıntı yaşamamışsınızdır. Ben elimden geldiği kadar açık anlatmaya çalıştım ama bazen bizim de yap- şeylerimiz olabiliyor. Bazen o hatayı orada anlıyorsun, düzeltmen gerekiyor. Ama anladığınızı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, böyle örneğimiz devam ediyor. Aralarını birazcık daha gevşek, kendinize göre yapabilirsiniz. İsterseniz daha seyrek, isterseniz daha sık. Nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Ama ben çok beğendim bu örneği arkadaşlar. Her şeye yakışan bir örnek. Yapmanızı tavsiye ederim. İnşallah siz de beğenirsiniz. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.